Okulumuz eğitim ve öğretim faaliyetini bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış eğitim öğretim yılında Aydınlıkevler İlkokulu'na ilave olarak açılan Aydınlıkevler Ortaokulu'nda başlamıştır. Aydınlıkevler Lisesi iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılında Anadolu Lisesi olmuştur. iki bin on sekiz yılında özel program ve proje uygulayan Anadolu Lisesi olarak belirlenen okulumuz, Türkiye'de sınavla öğrenci alan dokuz yüz kırk okuldan biridir. Okulumuzda ulusal ve uluslararası projeler, meslek tanıtımları, üniversite gezileri, müzik dinletileri, tiyatro gösterileri, resim sergileri, mezuniyet töreni, bilgi yarışmaları gibi birçok sosyal, kültürel ve bilimsel etkinlik ve çalışmaların yanında voleybol, basketbol, futbol, masa tenisi, futsal gibi birçok sportif faaliyet de gerçekleştirilmektedir. Her yıl okulumuz bünyesinde satranç turnuvası düzenlenmektedir. Spor alanlarımız spor yapmak isteyen tüm öğrencilerimiz tarafından etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Okulumuz il ve ilçe bazında resim, kompozisyon ve hikaye yazma, tiyatro gibi pek çok kültürel ve sanatsal alanda düzenlenen yarışmalara katılmış ve çeşitli dereceler almıştır. Voleybol, basketbol ve futbol takımlarımız il ve ilçe bazında çeşitli dereceler elde etmiştir. Okulumuzda yabancı dil eğitimine de büyük önem verilmektedir. Zengin ve güncel bir kütüphanemiz mevcuttur. Okulumuzda Milli Eğitim Bakanlığı destekleme ve yetiştirme kursları kapsamında etütler ve hafta sonu kursları düzenlenmektedir. Öğretmenlerimiz dokuzuncu sınıftan başlayarak öğrencilerle üniversite sınavı için yoğun hazırlık çalışmaları yürütmektedirler. on ikinci sınıf öğrencilerimize düzenli olarak deneme sınavları yapılmakta, üniversite sınavına yönelik her türlü destekleyici faaliyet titizlikle planlanmaktadır. Bu özverili çalışmaların sonucu olarak da üniversite sınavında her yıl iyi dereceler elde edilmektedir. Yeteneklerinin ve sorumluluklarının bilincinde, etik değerlere saygılı, problem çözmede yaratıcı, öğrenmeyi temel ihtiyaç kabul eden ve kendini geliştiren öğrencilerin yetişmesine olanak sağlayan nitelikli bir okul ortamı oluşturmak misyonuyla eğitim yolculuğumuza devam ediyoruz. Tüm okul yaşamını akademik başarıya, sosyal becerilerin gelişimine ve sağlıklı psikolojik gelişime odaklanarak sürdürüyoruz.